Değerli arkadaşlarım, herkese merhaba. Bugünkü konumuz kanserojen veya mutajen maddelerle çalışmalarda sağlık ve güvenlik önlemleri hakkında yönetmelik olacak. Evet, oldukça kısa ve az bilgisi olan bir yönetmelik. Kanserojen madde ve mutajen maddenin daha önceki konularda tanımlarını yapmıştık. Yine tekrar edelim. Kanserojen madde solunduğunda, ağız yoluyla alındığında, deriye nüfuz ettiğinde kanser oluşumuna neden olabilecek veya kanser oluşumunu hızlandırabilecek madde veya müstahzarları diyoruz. Mutajen madde ise kalıtımsal genetik hasarlara yol açabilecek veya bu etkinin oluşumunu hızlandırabilecek madde veya müstahzarlara diyoruz. Solunum bölgesi dediğimiz merkezi kişinin kulaklarını birleştiren çizginin orta noktası olan otuz santim yarıçaplı kürenin başın ön kısmında kalan yarısını ifade ediyormuş. İşveren risk değerlendirmesinde kanserojen veya mutajen maddelere maruziyet riski bulunan işlerde çalışanların bu maddelere maruziyet türü, düzeyi ve maruziyet süresini belirleyerek, yine karşımıza çıktı, türü, düzeyi ve süresini belirleyerek riskleri değerlendirir ve alınması gerekli sağlık ve güvenlik önlemlerini belirler. Risk değerlendirmesinde kanserojen veya mutajen maddelerin deri yolu da dahil olmak üzere vücuda giriş yollarının tümü dikkate alınır. Risk değerlendirmesi gerçekleştirilirken belirli risklerden etkilenecek çalışanların sağlık ve güvenlikleri ile kanserojen veya mutajen maddelerle çalışmak istemeyenlerin bu istekleri özel olarak dikkate alınır. Maruziyetin önlenmesi ve azaltılması. Maruziyetin önlenmesi ve azaltılması için iş yerinde gerçekleştirilen risk değerlendirmesi sonucunda çalışanların sağlık ve güvenliği, güvenliği yönünden risk bulunduğunun ortaya çıkması halinde çalışanların tehlikeli maddelere maruziyeti önlenir. Kanserojen veya mutajen maddelerin tehlikesiz veya daha az tehlikeli olanlarıyla değiştirilmesinin teknik olarak mümkün olmadığı hallerde bu maddelerin üretiminde ve kullanılmasına teknik imkanlara göre kapalı sistemler kullanılır. Kapalı sistemle çalışmanın teknik olarak mümkün olmadığı hallerde çalışanların maruziyeti mümkün olan en az düzeye indirilir. Çalışanların kanserojen veya mutajen maddelere maruziyeti ek ikide verilen sınır değerlerini aşamaz demiş. Ek ikideki arkadaşlar mesleki maruziyet sınır değerleri. Bizim bunları bilmemiz lazım. Bu tablo bizim için önemli. Benzene baktığımızda üç nokta yirmi beş miligram bölü metreküp, yine bir P P M. Deride yine deri yoluyla da maruziyetin olabildiği durumlar yer alıyormuş benzende. Vinil klorür monomeri yedi nokta yetmiş yedi miligram bölü metreküp, yine üç P P M. Sert ağaç tozları ise beş miligram bölü metreküp sınır değerlerine sahip. Bizim bu tabloyu bilmemiz gerekiyor.
Yine burada kısaltmalar var. Daha önce vermiştik arkadaşlar. Burada sert ağaç tozu diğer ağaç tozları ile karışık ise karışımın tümü için değer uygulanır denmiş az, az önceki tabloda. Yine buradaki mevcut kimyasal maddelerin Avrupa envanterinin kısaltma hali. Yine kimyasal abstract servis numarası. Bunları da bilmemiz gerekiyor. En azından şu ikisini. Yetkili makama bilgi verilmesi, iş yerinde gerçekleştirilen risk değerlendirmesi sonucunda çalışanların sağlığı ve yön, güvenliği yönünden risk bulunduğu saptanan işlerde bakanlıkça istendiğinde işveren aşağıdaki konularla yeterli bilgileri verecek. İş yerinde kanserojen veya mutajen maddelerin kullanıldığı işlemler ile bu maddelerin kullanılma nedeni, kanserojen veya mutajen maddelerin iş yerinde üretilen ve kullanılan miktarı, maruz kalan çalışan sayısı, alınan koruyucu önlemler, kullanılan koruyucu araç ve gerecin türü, maruziyetin türü ve düzeyi, ikame yapılıp yapılmadığı bilgisi verilecek. Bunlar önemli arkadaşlar. Öngörülemeyen maruziyet, çalışanların yüksek düzeyde maruziyete neden olabilecek beklenmedik bir olay veya kaza halinde işveren çalışanlara durum hakkında bilgi verecek, yüksek düzeydeki maruziyet nedeni ortadan kaldırılıp durum normale dönünceye kadar etkilenmiş alana sadece onarım ve diğer zorunlu işleri yapacak çalışanların girmesine izin verilecek. Etkilenmiş alana girecek çalışanların koruyucu giysi ve solunum koruyucu ekipman kullanmaları sağlanarak her bir çalışan etkilenmiş alanda mümkün olduğunca kısa ve süreli çalıştırılır ve bu durumun süreklilik arz etmesi engellenir. Koruma sağlama, sağlanmayanların etkilenmiş alanda çalışmasına izin verilmez. Öngörülebilir maruziyet, işveren çalışanların maruziyetin önemli ölçüde artma ihtimali olan ve çalışanların maruziyetini azaltıcı tüm teknik koruyucu önlemlerin hali hazırda alınmış olduğu bakım onarım gibi işlerde genel sorumlulukları devam etmek şartıyla çalışanlar veya temsilcilerine danıştıktan sonra bu işlerde çalışanların korunmasını sağlamak ve maruziyetini asgari süreye indirmek için gerekli önlemleri belirler ve alır. Yüksek düzeyde maruziyete neden olabilecek koşulların devamı süresince çalışanların koruyucu giysi ve solunum koruyucu ekipman kullanmaları sağlar. Bu koşullardaki çalışmaların mümkün olduğunca kısa süreli olması sağlayarak bu koşulların sürekli arz etmesini engeller. Bu işlerin yapıldığı alanları belirleyerek açık bir şekilde işaretler ve yetkili olmayan kişilerin bu alanlara girmesini önleyecektir. Çalışanların bilgilendirilmesi ve eğitim, işveren çalışanların tem- ve temsilcilerinin çalışanların iş sağlığı güvenliği eğitimlerine ilişkin mevzuat hükümlerine dikkate alarak yeterli ve uygun eğitim almalarını sağlar ve özellikle aşağıdaki konularda çalışanlara gerekli bilgi ve talimatı verecek. İş yerinde kullanılan kanserojen veya mutajen maddelerin riskleri ve etkileri, tütün kullanımının getireceği ek riskler de dahil sağlığı etkileyebilecek riskler. Bakın burası önemli. Belki tütünle alaka diye düşünebilirsiniz. Burası da olacak.
Maruziyeti önlemek için alınan ve alınacak önlemler, hijyen kuralları, kişisel koruyucu donanımların kullanılması, kazaların önlenmesi ve kaza halinde kurtarma çalışmaları dahil yapılması gereken işler, kanserojen veya mutajen madde içeren tesis ve kapların üzerinde bulunması gereken anlaşılır ve okunaklı etiketler ile açıkça görülebilir uyarı ve tehlike işaretleri. Ek üçe baktığımızda çalışanların sağlık gözetimine dikkat edilmesi gereken hususlar, kanserojen veya mutajen maddelere maruz kalan çalışanların sağlık gözetiminden sorumlu iş yeri hekimi ve diğer sağlık personeli çalışanların sağlık durumlarını ve maruziyet koşullarını bilmelidir. Çalışanların sağlık gözetimi altı bin üç yüz otuz bir sayılı kanun on beşinci maddesi dediği arkadaşlar sağlık gözetimi hükümlerine uygun olarak yürütülmeli ve aşağıdaki hususları içermelidir. Çalışanların mesleki ve tıbbi özgeçmişleriyle ilgili kayıtların tutulması, çalışanların sağlık muayenelerinin yapılması, çalışanlarda ilk ve geri döndürülebilir etkilerinin tespitinin yanı sıra mümkün olduğu hallerde biyolojik izlemenin yapılması, sağlık gözetimi kapsamında çalışanlara iş sağlığı alanında en son geliştirilen testlerin uygulanması. İşveren risk değerlendirmesine göre çalışanların sağlık ve güvenliği yönünden riskli olan işlerde çalışanların güncellenmiş listesini ve bunların maruziyet durumlarını belirten kayıtları tutacak. Belirtilen kayıtlar arkadaşlar maruziyetin sona ermesinden sonra en az kırk yıl süreyle saklanacak. Burası da bizim için önemli. Evet, bu yönetmelik arkadaşlar bu kadar. Önemli kısımları zaten belirttim. Diğer kısımları da okuyup bu yönetmeliği kapatabiliriz. Özellikle bu tabloya dikkat edelim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.